Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, çok şiddetli öksürük, kuru öksürük olabilir, nezle, soğuk algınlığı gibi sorunlarda elimizin altındaki pratik malzemelerle rahatlıkla hazırlayabileceğimiz iki yöntemden bahsetmek istiyorum. Sizin elinizde hangi malzemeler mevcutsa ya da hangisi size daha uygun geliyorsa onu hazırlayabilirsiniz. Birinci yöntem, bir tatlı kaşığı dolu dolu ölçüsünde bal kullanıyorum burada. Herhangi bir bal ile hazırlayabilirsiniz. Cam bir tabağa koydum. Diğer taraftan burada kullanacağım malzeme çörek otu yağı. Fakat çörek otu yağınız yoksa bir çay kaşığı çörek otunu havanda ezip o şekilde e, bu balın içerisine ekleyip öyle de hazırlayabilirsiniz. Ama ben bir çay kaşığı kadar çörek otu yağı ekleyip o şekilde e, hazırlayacağım bunu. Çörek otu yağı kış aylarında nezle, grip gibi hastalıkların yol açtığı öksürüğe karşı iyi gelirken bronşları da temizliyor arkadaşlar. Ve son malzeme de zencefil. Zencefil de yine bağışıklığımızı güçlendiriyor, solunum yollarını rahatlatıyor, iltihap önleyici etkisi bulunduğu için hem öksürüğe hem de kuru öksürüğe karşı oldukça etki ediyor. Bu hazırladığım karışım tek kullanımlık. Günde en fazla iki kere ayrı ayrı, tabii her seferinde bu tek kullanımlık olduğu için her seferinde birer kere hazırlayıp bu şekilde bunu tüketebilirsiniz. Gün içerisinde de bol bol su için e, öksürüğü giderip sizi rahatlatıcı etkisi bulunuyor. En sevdiğim yöntemlerden bir tanesi bu. Şimdi diğer taraftan e, ikinci tarife hemen geçmek istiyorum. O da yine oldukça pratik bir tarif arkadaşlar. Bunu da e, bir tane limonun sekize bölüyorum. sekizde biri kadar küçük bir dilim. Günde bir kere o şekilde onu tüketebilirsiniz. Bunu nasıl tüketeceğiz onu da aktaracağım. Fakat e, öncelikle bunun etkilerini aktarmak istiyorum. E, limon biliyorsunuz C vitamini özelliğinde ve e, bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Aynı zamanda da griple mücadele etmede en etkili meyvelerden bir tanesi. Şimdi küçük bir parça limon kestik. Hemen çay kaşığının ucu kadar karabiberi limonun her tarafına bu şekilde serpiyorum. Karabiberi serptikten sonra da son olarak üzerine tuz arkadaşlar. Yine o da bir çay kaşığı ucu kadar olacak. Abartmayın ölçüyü. Bu şekilde bu limon dilimini yiyip tükettiğiniz zaman da bu da öksürüğe karşı oldukça etkili. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen tarifi çevrenizle paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Kronik rahatsızlıkları hamile ve bebeğini emziren kişiler de doktoruna danışmadan kullanmasın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.